Değerli Cemre'nin Pusulası takipçileri, yine ve yeniden kanalıma hoş geldiniz. Esmalarımızı, ebced değerleri, sayıları, günleri ve özelliklerine göre tanımaya devam ediyoruz. Part bir ve Part ikinin devamı olarak çekilen Part ona geçmeden önce dinlemeyenler için Part bir önce dinlemelerini öneriyorum. O halde hazırsanız eğer hemen başlayalım. Part on Pazartesi. Pazartesi gününün esmaları beş tanedir. onuncu hafta için Part beşteki El-Vedud esması okunabilir. Salı gününün esması El-Ahir'dir. beş vakit namazdan sonra sekiz yüz bir kere Ya Evvel, Ya Ahir, Celle Celaluhu zikrine devam edenin dünya ve ahiret saadetine kavuşur. Her gün yüz kere Ya Ahir, Celle Celaluhu ismi şerifini okuyanın kalbinde yalnız Allah sevgisi olur. Konuşmakta güçlük çeken birisi her gün bir bardak suya sekiz yüz bir kere Ya Evvel, Ya Ahir, Celle Celaluhu ismi şeriflerini okuyup içerse bu derdinden biiznillah kurtulur. Her gün yüz defa okuyanın kalbinde yalnız Allahü Teala'nın sevgisi ve muhabbeti olur. Çok şükür. Ya, ya Evvel, Ya Ahir isimlerini birlikte günde sekiz yüz otuz sekiz defa zikreden dünya ve ahirette üstün makamlara ulaşır. Ya Ahir ismini zikredenin düşmanları helak olur. Ya Ahire ismini günde yüz defa okumaya devam edenlerin kalbinden haktan başkası çıkar. Yatsı namazlarının sonunda Ya Ahirü Celle Celaluhu diye yüzler defa okuyanın ömrünün sonu hayırla nihayete erer. Düşmanları tarafından sıkıştırılan bu ismi şerifi okumaya devam ederse artık ona karşı düşmanlık yapamazlar. Allah düşmanlarına karşı kendisine güç ve kuvvet ihsan eder. Çok şükür. Günde yüz defa okuyanın kalbi temizlenir. Günde sekiz yüz defa okuyanın düşmanı hezimete uğrar. Günde bin defa okuyanın kalbi Allah sevgisiyle dolar. Cuma günleri biner defa okuyanın rızkı artar. Ya Ahiri Celle Celaluhu ismi celilini okumaya devam edenlere düşmanlık edenler helak olurlar. El Ahir esmasının ebced değeri sekiz yüz bir, zikir günü salı, günü cumadır. Bazı görüşlere göre salı günü merih, öğleden iki saat önce ve akşamdan bir saat önce ya da gece okumaları eftaldir. Bazı görüşlere ise de cuma günü yani zühre saatinde güneş doğarken ikindi namazı sonrası veyahut gece okumalarında yatsı namazına doğru ya da tam gece yarısı okunması eftaldir. Şimdiden şifa olsun efendim.
Çarşamba gününün esmaları altı tanedir. onuncu hafta için part dörtteki El-Azim esması okunabilir. Perşembe gününün esması El-Hamid'dir. Hamd, övmeyi ve hamd edileni sevmeyi gerektirir. Onu seven ama onu övmeyen ona hamd etmiş olmaz. Her Müslüman mutlak hamd ve övgünün yalnız Allah'a ait olduğunu bilmelidir. O bütün övgüleri hak eden ve her övgüye layık olan tek varlıktır. Bize verdiği bütün nimetlere karşı ona hamd ederiz. Nimet vermese de biz her halükarda bilinen ve bilinmeyen her hamdla ona hamd ederiz. El-Hamid ismi şerifi güzel ahlak, iyi amel sahibi olup insanlar tarafından övülmek için Ya Hamid Celle Celaluhu diyerek altmış iki kere okunur. El-Hamid ismi şerifi zikrine Ya Hamid Celle Celaluhu diyerek devam eden zengin olur. Sabah namazından sonra El-Hamid ismi şerifi zikrine Ya Hamid Celle Celaluhu diyerek devam eden zengin olur. Akşam ve sabah namazından sonra El-Hamid ismi şerifi altmış altı kere Ya Hamid Celle Celaluhu diyerek okunursa övünülen kişiler olur. Her gün altmış iki kere Ya Hamid Celle Celaluhu ismi şerifini okuyan, övülen ve beğenilen bir ahlaka sahip olur. Beş vakit namazdan sonra altmış iki kere Ya Hamid Celle Celaluhu zikrine devam eden herkes tarafından sevilir, işlerinde başarılı olur, hasta ise şifa bulur. El-Hamid esmasının ebced değeri altmış sekizdir. Zikir günü perşembedir, saati müşteridir. Sabah erken gün doğarken ve ikindi namazı sonrası yahut gece okumalarında tam gece yarısı okunması eftaldir. Cuma gününün esması El-Hakim'dir. Bütün işleri, bütün işleri hikmetli olan Allah hakimdir. Faydasız, boş ve tesadüfi bir işi bulunmaz. Olmaz da. Hiç şüphesiz. Her emir ve fiilinin her yönüyle sonsuz ve maslahatları vardır. Her yarattığı mahluk, her yaptığı iş, bütün kainat nizamı ile alakalı haldir. Kainatın umumi nizamı ile tenakus teşkil eden hiçbir hadise, bir mahluk, bir iş yoktur da olamaz da hasbelkader. Göklerdeki ve yerdeki her şey Allah'ı tesbih eder. O mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Yüce Allah yegane hüküm ve hikmet sahibidir. Kulları üzerine hikmet gereğince galebe ve tasarruf sahibidir de. Tedbirinde yegane hüküm ve hikmet sahibidir de. Ve kullarının gizli hallerinden de haberdardır. Allah'ın emir ve yasakları bir hikmete dayalıdır.
Allah kayıt, sınır tanımayan bilgisi sayesinde insan için neyin yararlı, neyin zararlı olduğunu şüphesiz bilir. O halde inananlara neyi emrediyorsa onların yararına, onları nereden sakındırıyorsa o şeyler onların zararınadır. O yarattığı her şeyde yarattıklarını yerli yerine koymasında ve o yeri onun için hazırlamasında iyiliği bol olan çok cömert, hakim ve adalet sahibidir. El-Hakim esmasının zikir adedi yetmiş sekizdir. Zikir saati zühredir, günü ise cumadır. Hepimize şifa olsun efendim. Cumartesi gününün esmaları altı tanedir. onuncu hafta için part dörtteki El-Mukaddim esması okunabilir. Ve bu haftanın son esması Er-Rafi. Pazar gününün esmasıdır. Er-Rafi Allah'ın doksan dokuz isminden biri olup Kur'an-ı Kerim'in farklı ayetlerinde de geçen bir sıfattır. Bu bağlamda Vakia suresinin üçüncü ayeti ile En'am suresinin sekizinci ayetinde Er-Rafi esması ile karşılaşılmaktadır. Er-Rafi, dilediğinin makam ve mertebesini yükselten, dostlarını yücelten, dilediğini aziz kılan, zilletten izzete terfi ettiren, düşmanı kaldıran, dereceleri arttıran anlamına gelmektedir. Dilediğini aşağıya indiren, zelil eden Cenab-ı Allah, Er-Rafi ismi şerifi ile de dilediğini yükseltir ve aziz eder. İnşallah biz de o dilediğini yükselten ve aziz eden kullarından oluruz. Rabbim, şüphesiz sen bizim dualarımızı kabul eden ve kalbimizdeki iyiliği, güzelliği görensin. Bir padişahı köle yapılabileceği gibi bir köleyi de sultanlıktan tahtına çıkarabilir. O dilediğini aziz, dilediğini zelil eder. Rabbim bizi aziz edilen kullarından eyle. Ey Rafi! Allah'ın yücelten, yükselten ve şeref veren olduğunu niteleyen bir esmadır. Rabbim biz kullarını yücelten, yükselten ve şeref veren kullarından eyle. Er-Rafi isminin hürmetine. Bu bağlamda Allah'ın dilediği insanı diğer kullarından üstün kılma özelliği vardır. O dilediğini zengin yaparken dilediğini de yoksulluk ile sınamaktadır. İstediğini iman ve ibadet bahşedip cennete sokmaktadır. İstediği kulunu düştüğünde kaldıran ve yükseltendir. Rabbim Er-Rafi esmasının hürmetine bize iman ve ibadet bahşet. Bize hayırlı zenginlikler bahşet ya Rabbim. Bizi cennetine, en güzel cennetine, Firdevs cennetine girmeyi nasip et ya Rabbim.
Allah'ın, Allah'ın her şeye gücü yetendir. Rabbim hikmet ve kudret sahibidir. Er-Rafi isminin geçtiği ayetler, Kur'an'da birçok ayette Er-Rafi isminin iki örneğini sizler için yazdık. O nicelerini alçaltır, nicelerini yükseltir. Vakia suresi üçüncü ayette geçtiği gibi. İşte bunlar kavmine karşı İbrahim'e verdiğimiz delillerimizdir. Dilediğimizi derecelerle yükseltiriz. Şüphesiz ki Rabbin hikmet sahibidir, bilendir. En'am suresi yedinci ayette geçtiği gibi. Aynı zamanda Er-Rafi esmasının zikir adedi üç yüz elli birdir. Saati güneştir. Günü pazardır. Esmanın anlamı dilediğini yücelten, yukarı kaldıran, zilletten izzeti çıkartan, makam ve mertebelerini yükselten, derecelerini arttıran anlamına gelmektedir. Yüksek mertebe sahibi, yüksek zenginlik, bolluk, bereket, ibadet ve imanda gerçek bir ihlas sahibi olmak istiyorsak, pazar günleri Er-Rafi esmasını günde üç yüz elli bir adet okumaya alışkanlık haline getirelim lütfen. Hepimize şimdiden şifa olması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, bende kalın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.